Merhabalar sevgili gençler, Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Kazım Badem. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Zaman bizim için önemli. Son olarak logaritmanın özelliklerinde kalmıştık. Taban değiştirme özelliğinde kalmıştık. Demiştik ki herhangi bir a tabanında logaritma ifadesini ben bambaşka bir tabanda yazmak istersem şu şekilde yazabilirim. Logaritma c tabanında yazmak istiyoruz diyelim. C tabanında b bölü logaritma c tabanında a şeklinde yazabiliriz diye en son bu özelliğimizi yazıp programımızı bitirmiştik. Şimdi bu ve bununla beraber ikinci özelliğimiz de şu arkadaşlar. Bakın zaten burada da görebileceğiniz üzere yine bu özelliği kullanarak arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz var. Nedir o? İşte logaritma a tabanında b'yi siz ters çevirirseniz b bölü a tabanında yazabilirsiniz. Tabanla ilgili yapabileceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Sadece tabanın üstünü kullanabilirdik. Ama şunu söylemiştik, tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Logaritma örnek olarak söylüyorum. 6 tabanında 2 diye bir ifade verildiği zaman şu söyleyeceğim şeyi asla yapamayız. Burayı 2 çarpı 3 diye yazıp işte efendim daha sonra burayla ilgili başka başka şeyler yapılabilecek herhangi bir pozisyonumuz yok. Tabanı değiştirebiliriz. Birinci özellikteki gibi ya da taban önündeki sayıyı yer değiştirebiliriz. İkinci özellikteki gibi. Bunun dışında tabanı çarpanlarına ayırmamız ya da tabanla ilgili herhangi bir payda eşitlememiz söz konusu değildir gençler. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Evet, ne demiş arkadaşlar? Logaritma 10 tabanda 27 bölü logaritma 10 tabanda 3. Aslında bu şu değil midir? Logaritma 3 tabanında 27. Bakın ben bunu 10 tabanda yazmak istersem 10 tabanda 27 bölü 10 tabanda 3 olacak. Aynı şekilde şuradaki özelliğimiz de, daha doğrusu buradaki logaritmamızda logaritma 32 tabanında 4'tür. Şimdi artık geriye kaldı bütün bu ifadeleri 3'ün ve 2'nin kuvvetleri şeklinde düzenli bir şekilde yazabilmek. 27 yerine 3'ün kuvveti yazarsak logaritma 3 tabanda 3'ün küpü eksi logaritma 2 üzeri 5 tabanında 2 üzeri 5 tabanında, şurayı düzeltelim arkadaşlar. Ne var? Orada 4. 2'nin karesi. Burası 3 çarpı logaritma 3 tabanda 3 eksi 2 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanda 2. Artık biz bunların 1 olduğunu zaten biliyoruz. Ne kaldı o zaman? 3 eksi 2 bölü 5. Payda eşitlersek 15. İkisi gitti. 13 bölü 5 olacaktır işlemimizin sonucu. Tersten gelen bir örnek. Ben 3 tabanda 27'yi istediğim tabanda yazabilirim. Bunu 10 tabanda yazarsam ne olacaktır arkadaşlar? 10 tabanda 27 bölü 10 tabanda 3 olacaktır. İşte soruda da bize zaten şu halini verdi. Biz onu bir tık geriye çekmiş olduk.
Devam edelim özelliği nasıl kullanabileceğimize dair. Bakın logaritma konusunu çözerken demiştik ki en çok dikkat etmemiz gereken nokta logaritmaların önce tabanları aynı mı? Bakıyoruz hepsinde taban yok. Yani hepsi 10 tabanlı ve hepsi aynı. Yalnız şurada katsayılar var. Bu katsayılardan bir kurtulalım. Nasıl kurtulacağız? Logaritma 24 artı şu ikileri geldikleri gibi bu sayıların üstlerine geri gönderirsek logaritma 2'nin karesi eksi logaritma 6. Aynı şeyi aşağıdaki şu ifade için de yaparsam logaritma 80 eksi olarak bırakıyorum orayı. Logaritma 2'nin karesi eksi logaritma 5 olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın yukarıda toplamalar var, bölmeler var. Dolayısıyla yukarısı şöyle olacak mı? Logaritma 24, biraz daha büyük yazalım, çarpı 4 bölü 6 şeklinde gelecek mi? Evet. Aşağıda yine aynı şey var arkadaşlar. Bakın iki defa bölme işlemi var. Şurada biz 80'i 4'e böleceğiz. Sonra çıkan sonucu tekrar kimi böleceğiz arkadaşlar? 5'e böleceğiz. Yani kısacası burası şöyle mi olur? Artık uzatmadan işlem yaparsak 80 bölü 4'ten 20, tekrar 5'e bölersek 4 olarak gelecektir. Yukarıda hemen sadeleştirelim. Şurada 4 kaldı. Logaritma 16 bölü logaritma 4. Şıklarda bu olmayacaktır. O halde x'i de 10 tabanında olduğuna göre ben bunu aslında 4 tabanında 16 diye yazabilirim. Bakın sevgili gençler, buradan geriye doğru gidersek ben bu ifadeyi 10 tabanında yazmak istersem bakın yukarıdaki gibi bir görüntü çıkacak ortaya. 16 dediğimiz nedir arkadaşlar? 4'ün karesi. 4 tabanında 4'ün karesi. Bu iki başa çarpı olarak geldiğinde 2 çarpı 4 tabanında 4'ün 1 olduğunu biliyoruz zaten. O halde sorumuzun cevabı ne olacaktır? 2 olacaktır. Yani taban değiştirmenin iki tane güzel basit örneğiyle biz nasıl taban değiştirir onu görmüş olduk. Devam ediyoruz. Evet. 5 üzeri x 8'e eşit, 3 üzeri y de 16'ya eşit olmak üzere 4x bölü 3y ifadesinin sonucunu bulunuz demiş arkadaşlar. Pekala bulalım. Şimdi bakın. Diğer sorulardan biraz farklı. Şu anda şu halle nedir? Üsteldir, değil mi? Ben sadece 5 üzeri x'in 8'e eşit olduğunu biliyorum. 5'in herhangi bir kuvveti, tam sayı kuvveti 8 midir? Değildir. Logaritma var. 3'ün herhangi bir tam kuvveti 16 mıdır? Tam sayı kuvveti değildir. Logaritma var. Peki şöyle yapalım o zaman. 5 üzeri x 8 ise arkadaşlar logaritma 5 tabanında 8 x'e eşit demek değil midir? Evet. 8'de 2'nin küpü olarak yazarsam 3 çarpı logaritma 5 tabanında 2 eşittir x. Bir tık daha devam edeyim. Logaritma 5 tabanında 2 x bölü 3'e eşit olacak.
Alt taraf için aynı şeyi yapalım. 3 üzeri y 16'ya eşitse bu ne demektir? Logaritma 3 tabanında 16 kime eşittir? Y'ye eşittir. 16 dediğimiz, bakın şurada bir 2 gördüğüm için arkadaşlar 2'nin kuvveti olarak yazıyorum. 3 tabanında 2 üzeri 4 eşittir y. Bir tık ileriye giderseniz şurası 4 çarpı, şöyle biraz daha yerimiz kalsın diye şöyle yapalım. Şu 4'ü direkt başa çarpı olarak alalım. 4 çarpı 3 tabanında 2y'ye eşit. 3 tabanında 2 de yalnız bırakırsak logaritma 3 tabanında 2 de kime eşit olacaktır arkadaşlar? Y bölü 4'e eşit olacak. Peki 4x bölü 3y ifadesini istemiş. Fakat şu sonuç olarak elde ettiğim logaritmalara bakarsam biri 5 tabanında biri 3 tabanında. Fakat önlerindeki sayı 2. Gelin biz bunları arkadaşlar ikisini de 2 tabanında yazalım. Ben logaritmada şu iki ifadenin yerini değiştirdiğimde az önceki özellikten bahsediyoruz. Ne yapacaktık? Karşı taraf çarpmaya göre tersini almış olacağız. 3 bölü x olacak. Aynı şekilde logaritma 2 tabanda 3 yazarsam burası ne olmuş olacak? 4 bölü y olmuş olacak sevgili gençler. Ne istemiş benden? 4x bölü 3y ifadesi. Bakın şurada son olarak bulduğum ifadelere dikkat edersek. Biri 2 tabanda 5, biri 2 tabanda 3. Ben şimdi bunları arkadaşlar, bakın burayı da farklı bir renkle yazalım ki isterseniz karışmasın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ikisini taraf tarafa bölüyorum. Yani logaritma 2 tabanda 5'i logaritma 2 tabanda 3'e böldüğüm zaman birinci ifadeyi aynen yazdık. İkinci ifadeyi ters çevirdik ve çarptık. Şurası ne oldu bakın? Şurası ne oldu? 2 tabanında yazılmış. Aslında bu nedir? Logaritma 3 tabanında 5 ifadesidir. Kime eşit? 3y bölü 4x ifadesine eşit. Bizden 4x bölü 3y istemiş. Yani bunun tam tersini istemiş. Şurası y arkadaşlar. Bunun tam tersini istemişse şuradaki iki ifade ne yapacak? Yer değiştirecek. Yani ne olacak burası? 5 tabanda 3 eşittir 4x bölü 3y ifadesini elde etmiş olacağız. O halde bizden istenen sonuç kimdir? Logaritma 5 tabanında 3'tür. <clears throat> Karışık gelmesin arkadaşlar. İşlem kalabalığı var sadece. Sırayla tekrar anlatacak olursak 5 üzeri x 8 ise logaritmanın ilk özelliğiydi. Bu ne demektir? 5 tabanında 8'dir. 8'i 2'nin kuvveti olarak yazdım. Logaritmayı tamamen yalnız bıraktım. Herhangi ekstra bir işlemim yok. Aynı şekilde 3 üzeri y 16 ise 3 tabanda 16'dır y. 16 2'nin kuvveti olarak yazdım ve logaritmayı yalnız bıraktım. Daha sonra arkadaşlar şurada 5 tabanlı gördüm, burada 3 tabanlı gördüm. Fakat şurada bakın ifadeler ikisinde de aynı. Eğer bu ikiler tabanda olsaydı beraber bir işlem yapabilirim mantığıyla 2 ile 5'in yerini değiştirdim. Dolayısıyla çarpmaya göre tersini almış oldum her ikisinin. Daha sonra da bu ifadeleri taraf tarafa bölerek özelliğimizi kullanmış olduk sevgili gençler.
Güzel bir soru. Aydınlatıcı bir soru. Gelelim bir sonraki sorumuza. Peki arkadaşlar, olmak üzere neyi vermiş bana? Logaritma x tabanında x bölü y'yi vermiş 3 olarak. Y tabanında x çarpı y'yi istemiş. Peki bana verilen şu ifadeyi bölme işlemi olduğu için şöyle yazabilir miyim? Logaritma x tabanında x eksi logaritma x tabanında y eşittir 3 olarak yazabilirim. Buranın 1 olduğunu biliyoruz artık. Karşıya attığımız zaman eksi logaritma x tabanında y kaça eşit oldu? 2'ye. Dolayısıyla logaritma x tabanında y'nin değeri eksi 2 olarak geldi karşımıza. Peki benden istenen ifadeye geleyim. Benden istenen ifade ne? Logaritma y tabanında x çarpı y. İçerideki çarpma işlemi aslında dışarıda aynı tabanda toplama işlemidir arkadaşlar. Yani y tabanında x çarpı y'yi ben şöyle yazabilirim. Logaritma y tabanında x artı logaritma y tabanında y. Bakın gençler. X tabanında y eksi 2'ye eşitse y tabanında x, bunlar yer değiştirdiğine göre ifadenin çarpmaya göre tersini aldık demektir. Eksi 2'nin çarpmaya göre tersinidir. Eksi 1 bölü 2. Burası da zaten 1'dir. 1 ile yarımı toplarsak yarım yapacaktır. Eksi yarımı toplarsak yarım yapacaktır arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. Evet, 3 tabanında 12'yi vermiş bana x olarak, 2 tabanında 9'u sormuş. Bakın arkadaşlar, şimdi soruyu şöyle bir inceleyelim. Bana verilen x ifadesindeki taban 3, bana sorulan taban 2. Belli ki burada tabanlarla ilgili bir değişiklik yapmam gerekir. İki özellikten birini kullanacağım. Ya atıyorum 3 tabanında şu verilen x'i 2 tabanına göre uyarlayacağım. Ya da bu 2 tabanı 3 tabana göre uyarlayacağım. Artık bir şeyler yapacağız orada. Hemen aklımıza şu gelebilir. 9'u 3'ün karesi yazarsak 2 tabanda 3 gelir. 12'nin çarpanları içerisinde hem 3 vardır hem 4 vardır. O halde gelin ben şu logaritma 3 tabanında 12 ifadesini şu 12 bir çarpanlarına ayıralım. 3'ü kullanacak şekilde. Niye? Çünkü tabanımız 3, 3'ü kullanmak lazım. Peki 3 tabanında 3 çarpı 2'nin karesi eşittir x. Toplam olarak yazarsak 3 tabanında 3 artı 3 tabanında 2'nin karesi eşittir x. Arkadaşlar şurası 1 mi? Evet. Şu 2 de başa çarpı olarak gelecek mi? Evet. Hemen yan tarafına devam ediyorum. 1 artı 2 çarpı 3 tabanda 2 eşittir x ise logaritma 3 tabanda 2'yi yalnız bırakacağım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanda 2 kime eşittir o zaman? X eksi 1 bölü 2'ye eşittir. Gelelim benden istenen İfadeye. Nedir benden istenen ifade? 2 tabanında 9. Yani 2 çarpı 2 tabanında 3. Bu 3 tabanında 2. Benim elde etmem gereken ifade 2 tabanında 3. O halde bunu çarpmaya göre tersini alırsak 2 çarpı 3 tabanda 2 buysa 2 tabanda 3 tam tersi 2 bölü x eksi 1'den sorumuzun cevabı 4 bölü x eksi 1 olarak gelecektir sevgili gençler. Bu ifadenin x türünden değerini bulmuş olduk. Ne yapıyoruz? Bana verilen logaritma tabanı ve benden istenen logaritma tabanı ile ilgili arada bağlantı kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın yine çok rahat bir soru. Nasıl rahat bir soru arkadaşlar? Demin demiştim ki, bakın hemen onu da hatırlayalım. Burada logaritma tabanı kaç? 2. Logaritma tabanı kaç? 6. Logaritma tabanı kaç? 4. Payda eşleme diye bir ifade burada söz konusu olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ne yapabiliriz? Dikkat edin, önümüzdeki sayılar hepsinde de nedir? 9'dur. Yani şu 9'a 2'ler, 6'lar, 4'ler bir yer değiştirse aslında çok güzel şeyler olacak. Değiştiremez miyim? Değiştirebilirim. Ben bu ifadenin çarpmaya göre tersini alırsam, yani ben bunu yukarıya yuvarlarsam, yukarıda 1 çarpı var, 1 yazmaya gerek yok. Ne olacaktır burası? Logaritma 9 tabanında 2. Aynı şeyi şurası için yaparsak logaritma 9 tabanında 6. Aynı şey burada da geçerli. Logaritma 9 tabanında 4 oldu sevgili gençler. Bakın hepsi ne? 9 tabanında toplama olan yerde çarpma, çıkarma olan yerde bölme işlemi vardır. O halde burası nedir? Logaritma 9 tabanında 2 çarpı 6 bölü 4. Yani logaritma 3'ün karesi tabanında 3. Şunun üstünde gizli bir 1 olduğuna göre arkadaşlar burası ne olacak? 1 bölü 2. 3 tabanında 3 zaten 1'dir. Sorumuzun cevabı 1 bölü 2 olarak gelecek. Artık son özelliklere doğru yaklaştığımız için arkadaşlar pratikleşelim. Fazla vakit kaybetmeyelim. Yani şurada 3 tabanında 3 kalır falan artık dememize gerek yoktur diye düşünüyorum. Yine taban değiştirme ile ilgili bakın şöyle bir kısa yol vardır. Bazı kaynaklarda soru tipi olarak karşınıza çıkar. Bunun mantığı şudur arkadaşlar. Mesela işte burada kitaplarda anlatılan şudur. Buradaki ifadeyle üstteki, yani logaritmanın öndeki ifadeyle taban aynı olduğunda bakın bunlar sadeleşir. Geriye ne kalır? Logaritma a tabanında k kalır diye bir özelliğimiz arkadaşlar. Bunun sebebi şudur. Bunun sebebi şudur. Şimdi a tabanında b'yi ben 10 tabanda yazmak istesem ya da başka bir tabanda yazmak istesem 10 tabanla yazalım. Logaritma a tabanda b'yi 10 tabanda yazarsam logaritma b bölü logaritma a olur. B tabanda c'yi de 10 tabanda yazarsam logaritma 10 tabanda c bölü logaritma b. Sonra logaritma d bölü Logaritma C. Böyle devam eder. En sonunda ne var arkadaşlar? Logaritma K bölü logaritma N ifadesi kalıyor. Bakın sadeleştirmelerimiz düzenli bir şekilde ilerlediği zaman geriye yukarıda sadece logaritma 10 tabanında K kalırken aşağıda sadece logaritma 10 tabanında A kalmış oluyor. Burada da taban değiştirmiş. Biraz daha düzenlersem ne olacaktır? Logaritma A tabanında K olarak karşımıza çıkacaktır. Yani şuradaki ifadeyi elde etmiş olacağız. Hani ezberden ziyade mantığını anlarsak arkadaşlar biraz daha rahat olacak. Ama tabii ki soru çözerken şuradaki ifadeyi aklımıza getirerek çözersek, bakın şöyle biraz daha görmeniz için tekrardan netleştireyim ben burayı. Şöyle yapalım. Buradaki kısa yoldan gidersek arkadaşlar tekrar edelim. Üstteki sayı B, taban B, C'ler gitti, D'ler gitti, N'ler gitti sırayla giderse A tabanında K kalıyor. En azından pratik olarak hızlı soru çözerken bize yardımcı olacak bir özellik. İşte burada var bakın. 8 var burada, yani 2'nin kuvveti, burada 3 var. 7 var, 10'un kuvveti var. Yine 3'ün bir kuvveti var. Bakın bu 125 bölü 1000'den 1 bölü 8 olarak gelecek. Hiç uzatmayalım. 8 yerine 2 üzeri 3 yazdık. Kök 3 yerinde 3 üzeri 1 bölü 3 yazdık sevgili gençler. Çarpı 7 tabanında 0,1 nedir? 10 üzeri eksi 1. Çarpı 3 üzeri eksi 1 tabanında arkadaşlar 0,125 125 bölü 1000'dir. Değil mi? Bu da 1 bölü 8 yani 2 üzeri eksi 3. Çarpı 2 üzeri çarpı değil, özür dilerim, logaritmanın ifadesi o. Eksi 3 çarpı logaritma 10 tabanında 7'nin karesi. Önce isterseniz şu sabit sayıları bir düzenlice yazalım. 1 bölü 3'ü 3'e bölersem 1 bölü 9 çarpı eksi 1 buraya çarpı olarak gelecek. Eksi 1 çarpı eksi 3 bölü eksi 1 çarpı olarak gelecek. Yani 3 çarpı şuradaki 2 ifadesi gelecek. Çarpı 2. Üstleri yazdım. Ne de olsa çarpma işlemidir. Sıranın bir önemi yok. Geriye kalanları yazıyorum. Burada ne kaldı? Logaritma 2 tabanında 3 çarpı logaritma 7 tabanında 10. 3 tabanında 2, 10 tabanında 7. 2 tabanda 3 ile 3 tabanda 2 birbirini çarpmaya göre tersleridir. Dolayısıyla bunlar birbirini sadeleştirir. Geriye 1 kalır. 7 tabanda 10 ile 10 tabanı 7 de çarpmaya göre tersleridir. Dolayısıyla logaritma ifadelerinden kurtulmuş oldum. Kim kaldı geride arkadaşlar? İşte şuradaki çarpma işlemi kaldı. 3 ile 9'u sadeleştirirsek burada 3 kalacaktır. Sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 bölü 3 olarak geldi. Çok kullandığımız bir özellik mi? Aslında değil. Fakat bu yıl kullanılabilir mi? Çünkü soru sayısı artacağı için limit türev integral olmadığı için bakın bunu sıklıkla dile getiriyorum. Diğer konularda daha böyle ayrıntılı sorular gelebileceğini unutmayın arkadaşlar.
Devam. Logaritma 4 tabanında a küp çarpı logaritma b kare tabanında 16 eşittir 15 ise. Şurada a tabanında a çarpı b istemiş. Hemen a çarpı b'yi ayrı ayrı kafamızdan geçelim. A tabanda a artı a tabanında 1 yazarsam 1 artı a tabanda b olacak. O zaman logaritma a tabanda b ya da logaritma b tabanda a ifadelerini bulmam benim bu soruyu kısaca çözmem için bana pratik sağlayacaktır. Pekala arkadaşlar. Şurada bir 4 var, a küp var. Şurada bir 16 var 4'ün kuvveti. Hemen şu ifadeyi birazcık düzenleyelim. Bakın. Logaritma 4 tabanında a küp 3 çarpı a olarak geldi. Çarpı şurası 4'ün karesi. Bakın burayı isterseniz yazalım. B kare çarpı 4'ün karesi eşittir 16. Şu 2 bölü 2 olarak gelecektir. Yani 1. Özür dilerim 15. 16 değil orası 15. Şöyle düzeltelim hemen. 15. Şurada ne kaldı? 3. Sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar logaritma 4 tabanında a çarpı logaritma b tabanında 4 kime eşit olacaktır? 5'e eşit olacaktır sevgili gençler. Bakınız hemen şurada ilk örnek olduğu için kısaca yazmayacağım. Ben şu bakın burada tabanda kim var? 4. Buranın tabanda 4 olmasını istersen bu ifade ne yaparım? Çarpmaya göre tersini alırım. Yani ne olur? Logaritma 4 tabanında a bölü, şuraya yazarsam logaritma 4 tabanında b olur. Çarpmaya göre tersini alabilirim. Eşittir kime? 5'e. Bakın burası 4 tabanında yazılmış başka bir logaritma. Hangi logaritma? B tabanında a logaritması. B tabanında a kime eşittir? 5'e eşittir. Burada kalalım. Bana verilen ifadeyi sade bir hale getirmiş oldum. Şimdi gelelim benden istenen ifadeye. Kimdir o? A tabanında a çarpı b. Çarpma işlemi toplama işlemidir. Dolayısıyla logaritma a tabanında a artı logaritma a tabanında b oldu. A tabanda a'nın 1 olduğunu biliyorum. Hızlanalım. A tabanda b, B tabanda a'nın çarpmaya göre tersidir. Yani 1 bölü 5. O halde sonucumuz 6 bölü 5 olarak gelecektir sevgili gençler. Ne yaptık? Bize verilen ifadeyi sade bir hale getirdikten sonra istenen ifadede istediği şekilde değerlendirdik. Devam ediyoruz. 3 tabanda 4'ü vermiş x, 9 tabanda 5'i vermiş y, 8 tabanda 15'i sormuş arkadaşlar. Ne yapabiliriz diye bir düşünelim. Tabanlara bakıyoruz. Tabanların hepsi birbirinden farklı. Biri 3 tabanında, biri 9 tabanında ki bakın bunların tabanlarını eşlememiz mümkün. 9 3'ün kuvvetidir. Evet. Bir 8 tabanda 15 var orada. 8'i 2'nin kuvveti olarak yazarsak 15'te 3 çarpı 5 diye ayıracağız. Yukarıda 3'ler 5'ler var. Evet, sorunun birbiriyle ilgisi olduğunu yakaladık. Peki arkadaşlar. Şöyle diyelim isterseniz. Nereden başlayalım? Hiç logaritmadan vazgeçmeden başlayalım. Önce şurayı bir düzenleyelim isterseniz.
Logaritma 3'ün karesi tabanında 5 eşittir y ise şurada gizli bir 1 var arkadaşlar. 1 bölü 2 başa çarpı olarak gelecek. 1 bölü 2 çarpı 3 tabanında 5 y'ye eşit. Sadeleştirmek adına her yeri 2 ile çarparsak ne olacak? Logaritma 3 tabanında 5 kime eşittir arkadaşlar? 2y'ye eşittir. Şurada da bakın 4 ifadesini 2'nin kuvveti olarak yazarsak logaritma 3 tabanında 2'nin karesi eşittir x. Yani 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 eşittir x. Logaritma 3 tabanında 2'yi yalnız bırakırsam, logaritma 3 tabanında 2 yalnız bırakırsam bu da kime eşit? X bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. X bölü 2. Ve neyi biliyorum? 3 tabanında 5'in 2'ye olduğunu biliyorum. Bakın bu 3 tabanında 5, bu 3 tabanında 2. Ben bunları taraf tarafa bölersem bir ifade elde etmiş olacağım sevgili gençler. Peki gelelim bizden istenen ifadeye. Ne istemiş? 8 tabanda 15. Hadi çarpanlarına ayıralım. Logaritma 8'i isterseniz 2 üzeri 3 olarak yazın, isterseniz daha sonra yazın. Oradaki tamamen size kalmış bir özellik. 8 tabanında 3 çarpı 5. Yukarıda nasıl olsa 2 gelmiyor. Logaritma 8 tabanında 3 artı logaritma 8 tabanında 5. 2 üzeri 3'tür. 1 gelir. 1 bölü 3 ortak parantezinde. Değil mi? Logaritma 2 tabanda 3 artı logaritma 2 tabanda 5 geliyor. Şuradan devam edeceğim arkadaşlar. 1 bölü 3 ortak parantezinde. 2 tabanında 3. 3 tabanında 2. Arkadaşlar x bölü 2 ise 2 tabanında 3 nedir? Çarpmaya göre tersi, yani 2 bölü x'tir. Artı bakın 2 tabanda 5. Ben şuradaki şu ifadeyle şu ifadeyi taraf tarafa bölersem arkadaşlar, taraf tarafa bölersem ne olacaktır? 3 tabanda 5 bölü 3 tabanında 2. Yani 2 tabanda 5. 2 tabanda 5. Onu nasıl yazalım? Yer kaplamaması açısından. Şöyle. Şuraya yazalım arkadaşlar. Şu kısma yazalım. Ben bunları taraf tarafa bölersem, bakın şu tik attıklarım ifadeleri taraf tarafa bölersem logaritma 2 tabanda 5'i elde etmiş olacağım. Ne olmuş olacak o da? 2y bölü x bölü 2. Yani 4y bölü x olmuş olacak. Kim? 2 tabanda 5. O halde burası da 4y bölü x olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Zaten artık sorumuz bitti. Sorumuzun cevabı budur. Ne yaptık arkadaşlar? Şunu yaptık. Bize verilen ifadeleri en sade hale getirdim. Logaritma ifadelerini en sade hale getirdim. Sonra bana verilen soruyu da yine en sade hale getirdikten sonra şurada bilinmeyenimiz kim vardı? 2 tabanda 3. Onu biliyoruz. 3 tabanda 2 biliyorsam 2 tabanda 3'ü de biliyorum.
2 tabanda 5 vardı bilmediğimiz. Bakın şu iki ifadeyi taraf tarafa bölerek burada arkadaşlar 2 tabanda 5 ifadesini de bulmuş olduk. Yani taban değiştirme özelliğini kullanmış olduk. ÖSYM ne sordu? Evet, taban değiştirme ile ilgili arkadaşlar ÖSYM sevdiği bir özelliktir logaritmanın ve şunu unutmayın arkadaşlar. Soruyu çözüp sonuna kadar geldiğiniz zaman bulduğunuz logaritmik sonuç şıklarda olmayabilir. Yani şıklarda olmayabilir derken bulduğunuz sonucu şıklara benzetmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Fx fonksiyonu vermiş, eksi logaritma 2 tabanda x, gx'i vermiş 10 tabanda x olarak. F'in tersini bul demiş. F'in tersini bulduktan sonra x yerine a yaz ve bunu tekrar g fonksiyonuna yerine yazıp ln2 eşitledikten sonra a değeri ne çıkıyor bana söyle. Peki arkadaşlar. Önce f'in tersini alalım. Sığması açısından bakın şuradan başlıyorum. Fonksiyonun tersini almak demek. Daha önceki programda, daha önceki dersimizde arkadaşlar üstüne bastıra bastıra defalarca söylemiştim. Fx yerine yazdıktan sonra x'i yalnız bırakmak istiyoruz. Bu ne demektir arkadaşlar? Eksi y eşittir logaritma 2 tabanda x. Bu da ne demektir arkadaşlar? 2 üzeri eksi y eşittir x. Yalnız kalan x bizim ters fonksiyonumuzdur. Artık y gördüğümüz üzere x yazabiliriz. 2 üzeri eksi x kime eşittir? F'in tersine eşittir. Burada da x gördüğümüz yere a yazarsak arkadaşlar f'in tersinde a kime eşittir? 2 üzeri eksi a'ya eşittir. Bunu bulduktan sonra bize diyor ki bu bulduğun ifadeyi nerede getir yerine yaz? G fonksiyonunda yerine yaz. Bileşke fonksiyon. Peki G fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 üzeri eksi a yazarsam ne olacak arkadaşlar? 10 tabanında 2 üzeri eksi a. Kime eşit olmuş oldu? Ln 2'ye eşit olmuş oldu. Çarpı olarak geldi. Eksi a çarpı 10 tabanında 2 eşittir ln 2. Şu ifadenin çarpmaya göre tersini aldıktan sonra içler dışlar çarpımı yaparsam şöyle olmayacak mı bakın? Eksi a çarpı veya direkt yerimiz kullanabilelim diye pratik bir şekilde yazalım arkadaşlar. Eksi a eşittir ln 2 çarpı logaritma 2 tabanında 10 olacaktır. Şunlar bakın sadeleşti gördüğünüz üzere. A eşittir eksi logaritma 10 bölü e olarak, pardon ln e olarak kaldı. Şuradaki işlemi yeniden yazalım. Kafanız karışmasın. Sığdırmaya çalışalım. Ne dedik? Eksi a çarpı logaritma 10 tabanda 2 eşittir ln 2. A'yı yalnız bırakacaksanız bakın her tarafı 10 tabanda 2'ye bölmeniz lazım.
Ln 2 bölü logaritma 10 tabanında 2 diye yazmanız lazım. Şuradaki ifadeyi bakın ters çevirip çarparsanız ne olacaktır burası arkadaşlar? Eksi a eşittir. Ters çevirsek bu 2 tabanda 10 demektir. Yukarıya ln 2 çarpı logaritma 2 tabanda 10 diye gelecek. Devam edelim şuradan. Şunlar gidecek. Bakın ne kaldı? E tabanında 10. Yani a eşittir eksi ln 10 olarak geldi. Okunabiliyor mu? Eksi ln 10 olarak geldi. Şimdi eksi ln 10 dediğiniz 10 üzeri eksi 1. Yani ln 1 bölü 10. Sığdırmaya çalıştık arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki programda yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, evde kalın diyoruz.